Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu vesselamu ala Resulillah. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, malumunuz şu anda Şaban ayı içerisindeyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ve Ramazan ayı içerisinde kaldığı için insanların gafil olduğu bir aydır. Aman ha, dikkat edin. Hatta Şaban cünnetün diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şaban kalkandır. Ramazan'dan onunla korunun. Ve başka bir hadis-i şerifinde nekkiyu ebden, nefislerinizi, bedenlerinizi Şaban-ı Şerif'teki oruçla temizleyin ki Ramazan-ı Şerif'i hazırlayın diye buyuruyor. Hayırların yeteşa'bu ismi oradan geliyor. Hayırların yayıldığı bir ayda Ramazan-ı Şerif'ten sonra Şaban-ı Şerif ayında oruç tutmak. Zaten ibadetlerin karşılıksız olarak verileceği ibadet de oruçtur. Ene eczi bihi diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Karşılığını bizzat ben vereceğim diyor. Allah-u Teala'nın hazinesi var mı? Var. Peki sınırı var mı? Yok. Peki bir ibadetle alakalı bir sayı belirtilmemişse, mesela namazı cemaatle kılsam 1'e 27 sevabı var diyor, değil mi? Ama ve lakin oruçta diyor ki direkt ben vereceğim karşılığını diyorsa orucun sevabının sınırı da yoktur. En azından Şaban-ı Şerif'te bir gün oruç tutmak lazım. Hangi gün? Bugüne kadar tutmadım. Ben bu videoyu ilk defa izliyorum hocam. Allah razı olsun, vesile oluyorsunuz. Ben anca bir gün tutabilirim. İşim var, gücüm var vesaire. İşte önümüzdeki cuma gününü oruçlu geçirmemiz lazım. Neden cuma günü? Beraat kandili perşembe akşamı olacak. O akşamı biz ne yapacağız? Namazlarla ihya edeceğiz. Gününü ne yapacağız? Cuma gününü oruçlu geçireceğiz. Ama hocam ben daha fazla kazanmak istiyorum, benim derdim ahiret diyorsanız bildiğimiz üzere her ayın 13, 14, 15'ini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oruçlu geçirirdi. Bunu hiç terk etmezdi. Seferde ve hadarda, yani mukimken de seferiyken de terk etmediği oruçlardan. Müekket sünnet. Pazartesi, perşembe de öyle. Hal böyleyken beyaz günler diye adlandırdığımız günlerde oruç tutarsak ne olacak? Zaten müekket sünnet bir. Bir de sonuncusu Berat Kandili'ne geliyor. O gün de oruçlu geçirmiş olacaksın. Tamam. Bir de Hazreti Ali radıyallahu anh rivayetle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki yaklaş ya Ali. Yekulu leke Cibril sum min kulli şehri selâsete eyyâm yektubu leke bi evveli yevmin aşrate âlâfi hasene. Eğer diyor her ayın 13, 14, 15 günlerinde 13'ü tutarsan Allah-u Teala o güne 10.000 sevap verir diyor. Tamam. 10.000 buradan. Vel yevmi thani 30.000 hasene. İkinci güne 30.000 sevap verir. Yani 14. gün. 15. günde tutarsan ne olacak? Ve bil yevmi thalith miyetu elfe hasene. 100.000 de oradan alıyorsun. Ne yaptı? 130, 140 bin sevap yapıyor. Ne yaparsan?
13, 14, 15 tutarsan, yani önümüzdeki çarşamba, perşembe, cuma gününü, önümüzdeki çarşamba, perşembe, cuma gününü Şaban-ı Şerif ayının 13, 14, 15'ini tutarsan 140 bin sevabı götürüyorsun. Zaten Allahu Teala sevapları kat ve kat veriyor. Şaban-ı Şerif'te 1'e 700 ile çarpılıyor rivayetleri var. Hatta Hazreti Ali buyurdu ki ya Resulallah hâze sevabu li khâsatun em linnâsi âmetun. Bu sevap sadece bana mı ait yoksa insanlara genel mi? Kâle sallallahu aleyhi ve sellem ya Ali yu'tiyekallahu hâze sevab ve limen ya'melu misle amelike ba'deke. Bu sevabı Allah hem sana hem senden sonra kim amel edecekse onlara veriyor. Kultu ya Resulallah ve mâ hiye? Bu günler nedir ya Resulallah diye sorunca eleyyâmul bîd 13 ve rabi aşar ve hamse aşar 13, 14, 15 beyaz günler diye adlandırılıyor. Peki bu günler neden beyaz günler diye adlandırılıyor? Eyyâmul bîd İşte teknik olarak baktığımız zaman dolunay günlerini bize belirtiyor. Adem Aleyhisselam dünyaya indiği zaman cennette çok nurluydu. Dünyaya indiği zaman güneş onu yaktı, kavurdu, kararttı biraz. Sonra Adem Aleyhisselam üzüldü. Yüzünü efendim yansıma olarak belki böyle derelerden görünce Cebrail Aleyhisselam dedi ki ya Adem sana bir şey öğreteyim de yüzünün parlamasını istiyor musun? Dedi ki 13, 14, 15 her ayın 13, 14, 15'ini oruçlu geçir. Adem Aleyhisselam 13'ü tuttu, yüzünün 3'te 1'i parlamaya başladı. 14 tuttu, 3'te 2'si. 15 tuttu, 3'te 3'ü tamamen nurlanmaya başladı. O yüzden beyaz günler, Eyyamul Bîd diye isimlendiriliyor bu günler. O yüzden hem ahirette yüzün nurlu olsun istiyorsun, hem de dünyada istiyorsan, kat ve kat kazanmak istiyorsan bugün efendim çarşamba, perşembe, cumayı oruçlu geçirelim. Allah-u Teala şimdiden oruçlarımızı kabule karin eylesin. Peki.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.